Bu videoda, Jonas Castillo Toloza'nın pi sayısını bulmak için üçgensel sayıları kullandığı ilginç bir yöntemi açıklayacağız. Bunun için öncelikle üçgensel sayıları hatırlayalım. Üçgensel sayılar, n çarpı n artı 1 bölü 2 formülüyle elde edilen sayılardır. Sayıları temsil etmek için kullandığımız noktalar bir üçgen şeklinde dizilebildiğinden bu sayılara üçgensel sayılar diyoruz. Toloza'nın üçgensel sayıları içeren formülü şu şekildedir. Burada iki pozitif terimden sonra iki negatif terim gelir ve bu böyle devam eder. Toloza, bu seriyi iki parçaya ayırır. Sıra numarası tek olan terimleri A ile, çift olanları B ile gösterelim. Şimdi her iki eşitliğe de daha detaylı bakalım. Her iki eşitlikteki terimleri şu şekilde düzenleyebiliriz. Bu ifadeleri şu şekilde yazabiliriz. Şimdi de paydası çift ve paydası tek olanları ayrıştıralım. Bu noktadan sonra eşitliklerde kalan ifadeleri Leibniz'in meşhur serisine benzetmek kaldı. Bu yöntem, pi sayısının hesaplanmasına yönelik geleneksel yöntemlere ilginç bir alternatif sunar ve matematiksel serilerin gücünü gösterir.